Mı?
Açma.
Orada mı? O ağaçta.
Ha.
Ola
Ben başlattım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün parkta saklambaç oynuyoruz.
Hadi gel bakalım.
Hadi.
Yıldız Parkı.
Hadi gel say. Piti piti kim sayacak?
Hem de Yıldız
Ha ben.
Say bakalım. O piti piti.
Parkı'nda.
Tamam.
Ben saymayı bilmiyorum ya o yüzden.
Ben de öyle değilim.
O O O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, cimnastik.
Tamam.
Biz size geldik, bitlendik.
Dik bitlendik.
Hamama gittik, temizlendik.
Hamama gittik, temizlendik.
Dik dik dik.
Gittik.
Son dersimiz matematik.
Dersimiz
Anne çorabımı dik, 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 dik.
dik. Dik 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 dik.
Ya!
Kim?
Abin abi.
Sen mi?
Ben mi yapıyorum?
<laughs> Evet evet evet.
Evet.
Şu an hastayım canım.
Tamam.
Şu.
O zaman tamam.
Dedim.
Ben şimdi bulsam
En son yakalanan gözünü kapatıyor. Sen baş.
yakalayacağım, bulacağım mı?
Ya bulacaksın.
Evet, Duru'yu diyelim ki gördüm.
Bir ilk gördüysen o gelir bekler burada. En sonuncu çıkana kadar.
Söyleyeceğim Duru orada gel.
Ha, evet. Aha.
Öyle mi?
Ya da.
Buraya geri kaçmıram değil mi?
Yok yok. Yok, gelip vurmalsan. Duru kıstı kıstı. E, aha.
Öyle mi?
Sobe. Değil mi?
Sobe.
Tamam mı?
Duru sobe. Tamam.
Duru sobe. Tamam mı?
Tamam, elliye kadar sayıyorum.
elliye kadar say. Biz kaçıyoruz.
Tamam. Bir, iki, beş.
Kapat gözlerini. Burada, burada. Orada. Bak, bak, bak.
Çok bitirecek.
Gelecek, gel. Gel buraya gel. Gel, gel, gel.
İlyas kaybettik.
Buraya, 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 buraya. Burada bizi kimse bulamaz. Hadi sakla. Biraz oturalım çıkarız. Bak bakalım.
Bu tarafa geliyorsa haber vereceğim. Al sen çeksene beni.
Hayır, benimki var ya.
Beni çek.
İlyas.
Dur o. Gö.
İlk önce bulundum.
Bitmiş mi?
Sobe İlyas.
En son bulunsaydım
Ben de arıyor.
Tamam.
ben kaybederdim.
Arıyor ama görmedim.
Babancı nereye gitti?
Kendini, kendini şimdi.
Bilmiyorum. Ben annemin yanındayım.
Burada bizi bulamaz kimse.
Arkadaşlar burada da bulamazlar. Bakın biz.
Hayır bulundum.
Kendini hiç çekmiyor ki.
Ne çabuk bulundum.
Dur bakalım.
Evet.
Gel başka bir yere gidelim.
İlyas, İlyas nerede?
Ay.
İlyas nerede?
Lan. Bu tarafa geliyor, bizi bulacak. Baba yukarı kaçalım.
Görecek, görecek. Geldi, geldi. Hadi koş hemen sobele. Dur, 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 koş.
Allah, buraya baktım. Ay o taraftan geliyor.
Duru. Baban nerede?
Aynı yerde saklandık.
Allah.
Orada bulduk. Bulduk. Orada. İzliyor bizi. Baba hadi say. Sen bulundun.
Baba gördüm, gördüm, gördüm. Orada.
Ha orada. <laughs> Çık hala çık.
Ben sen görmezsen ulan yok.
Sen
Kaçıyor.
Baban sobe.
sayıyorsun.
E niye söylüyorsun İlyas?
Duru sattı seni.
Baba ben çekmek istemiyorum.
Niye söylüyorsun?
Duru sattı Duru.
Hayır.
Hile değil.
Ama öyle yapılmaz ki.
Oyun oyundur.
Biz aynı takımda değil miyiz?
Yo.
Hadi bir daha.
Ah, hadi ben gidiyorum.
Hadi bir daha. Hayır ben çekmeyeceğim.
Ama çekmemiz lazım ya.
Ben abi abimle gideceğim.
Hı hı.
Aha.
Tamam sen.
Ben de babamla gideceğim.
Ama ben şu an sattın beni, nasıl gideceğim ben de?
Arkana satmadım.
E nasıl dedin oradasın diye?
Ben demedim gösteri.
Hadi kapatıyorum, dur.
Sen de dedin.
Öyle değil. Sen elini...
Gözünü kapat ama.
Çekmeyeceğim.
Ama yapma Duru ya.
Gözünü kapat.
Mızıkçılık yapıyorsun. Hadi başlıyoruz.
Hadi elliye kadar say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli.
Oho her şey benden yok. Siz o taraf o taraf. Taraf nerede? Oo hepiniz aynı yerde oldu ama.
Açtım.
Şöyle bakma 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 görür. Gidiyor gidiyor. Gidiyor. İlyas İlyas İlyas. Koş koş.
Galiba. Dur bakalım. He. Üçü de aynı yerden geldi. Üçünüz de aynı yerde miydiniz?
Hadi say.
Tamam, üçünüz aynı yerde miydiniz?
Evet.
Mızıkçılık ama böyle olmaz ki.
Hayır.
Şimdi Duru saysın.
Hayır sen sayıyorsun.
Hayır.
Duru, kameranı da zaten bana verdin. Olmaz öyle.
Baba ama sen bakıyorsun, hile yapıyorsun.
Ses geldi.
Hadi say. Ses geldi diye bakılmaz.
Tamam sen.
Bir. Aa, bakıyor ama.
Al.
Öyle yok.
Al bunu ararsın al. Bunu ararsın bizi. Tamam.
Bir,
Ya gözünü
Gittik.
iki,
kapat.
Hadi koş koş. Kapat gözlerini.
hadi
O kamera çekiyor zaten. Sen kapat gözünü.
böyle.
Evet.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Hayır, bakıyor bakıyor.
Baba! Beşe kadar sayıyorum, beş.
Beşti.
Ka kaça kadar sayayım?
Gözlerini kapa. Tamam otuza kadar sen say. elliye kadar sayamaz bu.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on yedi, on sekiz, on dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk, kırk dört, kırk beş, kırk altı. Sen solum sola, sıkılarsam tabii. Anne abi gördüm. Gördüm anne abi, gördüm, gördüm. Sobe. İlyas, İlyas. İlyas nerede? Babamı görüyorum.
Ha sen çadırı sevmiyorsun.
Hayır, sen orada dur.
Ben seni seçeceğim.
Gelince bana haber ver.
Hayır, ben ya haber vereyim. Ben haber vermem.
Allah bağışlasın.
Orada gördüm.
Gör.
Ta orada ben nasıl oraya gideyim ya?
Hayır görmüyor.
Sen gidip gelsene.
Nereye bakayım ben?
Çünkü ta orada kafasını gördüm. Gerçek. Yalan da değil.
Kimin?
Babamın. Bay bay.
Oho!
Sobe sobe sobe.
Sobe.
<laughs> Evet. Hayır, hayır.
Hay.
Hayır.
Hayır.
Şimdi anladım.
Yine Duru.
Çünkü önce anladım gördüm.
Hayır, yine Duru.
Ah,
Sıra sıra bir şey yapsak. Şimdi İlyas şey yapsın.
Hayır, şimdi İlyas yapsın.
Ya.
Sıra sıra.
Evet, sıra sıra, yoksa böyle olmaz. Duru hiç kazanamıyor ki.
Ben çökmeyeceğim, sen çök.
Ay al.
Hayır, sen de onunla gel.
Hayır, sen ya sevmiyorsun.
Bir, iki, üç, dört.
Hayır, yok yok. Ama babacığım son oyun kaldı.
Ama elim yoruluyor.
Son oyun kaldı. Bundan sonra kapatıyoruz hadi.
Beşer beşer saysam olur mu?
Ay.
Hayır tabii ki de. Hayır.
Şer.
Hayır. O kırka kadar say ama hızlı sayma. Tamam mı?
Bir, iki, üç sayayım.
on olman lazım. Dur. Say.
Kaça kadar sayacak?
Dur. kırka kadar. İlyas kırk olmadan açmıyorsun, tamam mı?
Ama
Bir. Say.
İçinden sayıyor.
bak kırk ol.
Say say.
İçinden sayıyor.
Kamerayı bu tarafa tutma. Kameraya bakıp sonra mı şey yapacaksın? Döndür o tarafa.
Baba içinden sayıyor.
Tamam.
Tamam. Saydı.
Sayıyor.
O çok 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 çok. Çok sakin. Sakin sakin sakin. Kalkma. Sakın kalkma. Bizi burada bulamaz.
Kamera. Anne abimi gördü.
Bizi burada. Önce Amin abi yakalıyorlar zaten. Dur dur canım.
Nerede Duru?
Sen de gördü git.
İyiyiz anne, parktayız. <clears throat> Parktayız, çocuklar oynuyorlar.
Sobe.
Sen ne yapıyorsun?
Oo, ne çabuk buldu oraları.
Ya. Duru beni ele veriyor hep.
Hadi bir daha şimdi ben.
Az önce ayağa kalktım o yüzden.
Tamam şimdi sen.
Ben Duru'yla oynamayacağım bir daha.
Evet şimdi ben.
Şimdi Duru.
Sen mi kapatıyorsun gözlerini?
Kaçıktı.
Ama Duru bakıyor ya.
Duru bakma.
Duru. Şu tarafta kapat bak.
Bak.
Bir.
Bak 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 bak.
Annemin olduğu masada sayacağım. Annemin olduğu masada sayayım.
Hayır, o sayılmaz.
Ha, oraya kadar kim gidecek? Biz burada sayalım.
Hmm, nereye saysam? Yere sayayım.
Şu ağaçta say.
Hayır, ağacı say, evet olur.
Hayır orada böcekler var.
Tamam, bunu da say. Ama bu tarafa dur.
Bir, iki, üç, beş, altı.
Biz bu tarafa koşuyoruz ya, bu tarafa dur, bu tarafa. Hayır, dur dur dur. Hayır, bu bakıyor. Hayır hayır hayır.
Hayır.
Hayır,
Böyle bak, böyle say.
Evet.
bir dakika. Hadi başlıyorum. Bir,
Dur.
Öyle yok, öyle ben saklanmam.
iki, üç, dört, beş, altı,
Hayır hayır.
Dur dur dur.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on
Ama
Hayır hadi.
beş, on altı, on yedi, on sekiz.
hile.
Dur.
Duru sobe.
Sobe, sobe, sobe.
Duru sobe. <laughs> Ben Duru sobe dedim. Sen benim ismimi söylemedin.
Tamam.
Bir,
E kamera.
Tam kapat.
iki,
Tam kapat.
Dur, kamerayla araman lazım bizi. Kamerayla.
Evet.
Evet. Hadi.
Bak ben o yukarıya gideceğim.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Sakın gelmiyorsun, tamam mı? Dur.
Sen kaça kadar saydın?
<laughs> Tabii Avni abi.
Ee, <laughs> hayır hayır. Hayır hayır.
Çok saydım.
Hayır.
Avni abi niye yakaladım onları?
Dur.
Nerede?
Orada.
Nerede?
Gel.
Baba seni gördüm. Baba gördüm.
Ya sen nasıl gördün beni? Söyledi kesin.
Kıyafetinden gördüm.
Böyle sayıyordu bak, ben baktım yanına geldim.
Baktın mı?
Evet.
Bakmadım.
Ee, mızıkçılık yapmadın.
Bir tek böyle görüyordum.
Evet, de şöyle görüyordu.
Ha, bir tek öyle.
Hem de yere, yere bakıyordum.
<laughs> Ha, tamam. O zaman
Aa.
Sizi gördüm.
İlyas.
İlyas bizi kurtaracak, hadi bakalım.
Evet İlyas. İlyas gelsin bakalım.
Duru.
Biraz kesin bir yere tuvaletini yap.
Duru.
O nerede? Nerede?
İlyas nerede?
O tarafa nerede? O taraf. O taraf. O taraf. Kesin bir yere tuvaletini yap.
Orada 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 bak bak orada bak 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 bak.
Çık.
Bak sobe.
Sobe. Ya.
Aa, nerede geçti?
Hile.
Ben de görmedim ki.
Ben niye hile varsa bakıyorsa hile yok.
Ne?
<laughs> Nerede hile var?
Şimdi en son Avni abim gördüm geç.
İlyas kapat.
Hayır hayır. İlyas bizi kurtardı.
Evet. Babam geçiyor.
Son İlyas yapsın, ondan sonra toplanalım.
Hayır sen yap. Hayır.
Daha oynuyor muyuz?
Oynamayacağız.
O ne? Sallama onu.
Oynayacağız.
Daha oynayacağız mı?
Oynayacağız. Evet.
Bak benim yanıma gelmeyin sakın.
Ha, herkes ayrı ayrı saklansın.
Herkes ayrı ayrı.
Hepiniz aynı yerde saklanıyorsunuz. Bir, iki, üç.
Haloğlu, beni görmezlikten gələrsən.
Tabii.
Neredeydin sen ya? Ha, kendini yakalattırdı.
Oho, kendi yakalattırdı sobe.
Sobe. Kendini yakalattırdı.
<laughs>
Şimdi anne abim. Hayır.
Ama ben sobe dedim.
İlyas hiç kapatmadı ki gözünü.
Hadi geç. Geç. Hayır ben hep ebeledim.
Tamam hadi ben kapatıyorum sonra İlyas.
Hile yok.
Önce ben sonra İlyas hadi.
Hadi bir, iki, üç.
Hadi.
Herkes dağıtın. Hop.
Oğlum oraya kaçsana. Buraya kaçsana. Sen de benim yanıma geliyorsun. Üstünü çek.
Annemi görüyorum.
Kendini tutsana. Bak burada kimse bizi bulamaz.
Ay bir de say saymasa.
Bulur mu sence bizi burada? Sence bizi bulabilir mi burada?
Yukarı gidiyor. O tarafa doğru gidiyor.
Bence bizi burada bulamaz. Bulur mu?
Bu tarafa baktı, beni görmedi.
Ha, <laughs> bence yaprakların arasından bak.
İlyas'ı görüyorum.
İlyas nerede?
İlyas. İlyas gördüm sen İlyas. Sobe İlyas. Dur baban geli bulalım.
Asılma, asılma buraya.
Ha oradalar orada.
Göründü mü?
Oradalar orada. Ha orada.
Dur gördüm.
Gel doğru gel.
Dur gördü seni. Dur gördü seni.
Seni gör.
Baban da orada.
Görmedi.
Gördü diyor.
Görmedi. Baba durun.
Baban da çağır. Gördü derim.
Ay.
Baba durun dedi. Uçağa bak.
Ne uçağı?
Kaçın.
Git seni de görmüşse git.
Hayır seni de görüyorum.
Beni ele verme, hayır.
Baba dur, gördü gördü. Ya gördü.
Gördüm gördüm.
Sobeledi bile. Sobeleyemeyeceksiniz. Ne? Ah, geliyor.
Hadi İlyas.
Babam geliyor.
Ben zaten söyledim sobe.
Sobe yaptın mı?
Evet.
Gördüm ikinizi de.
Ee sen bizi niye ele veriyorsun hemen?
Yo vermedi bu.
Vermedim.
Ben de orayı gördüm oradan. Baktım sana böyle gidiyorum.
Senin şeyin gözüktü.
Tamam.
Elbisen.
<laughs> Ama sen bize hep ele veriyorsun İlyas ya.
Hadi İlyas şimdi sen seç.
Hayır.
Şimdi İlyas.
Hadi bir kere de sen oyna, ondan sonra gidelim.
Hayır. Dokuz defa daha oynayacağız.
<laughs> Dokuz defa.
Dokuz defa.
Dokuz.
Tamam. Kaça kadar sayacaksın?
Em, otuz.
Evet.
otuz az ama ben saklanamıyorum.
Evet, otuz az.
O zaman kırk.
Amin abi kaplumbağa gibi gidiyor.
Tamam kırk olur.
Hadi dur saklan.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Dur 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 dur.
Doğru yavaş yavaş İlyas, öyle hızlı sayma.
O ne?
Sayıyorum.
Yavaş yavaş ama hızlı yok İlyas.
Say. Hadi kaçıyor. Say. Duyalım. Benim başladığını bilmiyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on dört, on beş, on altı, on yedi,
Peki. Hemen bitti sanırsın.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk,
Bak burada.
Ben sayıyor.
aklıma söylüyorlar sana be.
Daha sayıyor mu?
Şimdi bitti.
Tamam.
Yukarı geliyor.
Saklan saklan sen çıkma.
İstediği şekilde.
Sobe! Sobe! İkiniz de sobe! Amin abi seni gördüm, kameranı gördüm. Sobe!
Ben nerede gördün İlyas ya?
Sobe! Bir, iki, üç, dört,
Bakıyor bak göz...
Bakıyor bakıyor.
Dur, direğe durur musun lütfen?
sekiz, dokuz, on.
Şuraya durur musun? Mızıkçılık yapma. Buraya durur musun lütfen? Direğe durur musun? Gözlerini kapat.
Bir,
Dur kapat. Saklanamıyoruz bak. Kızıyorum ama.
Ben bu kırmızı yere basayım.
Tamam gözlerini tam kapat o zaman. Kapat.
Tam kapalı.
Ha.
Bir, iki,
Bak. Dur. Tekrar tekrar baştan say baştan say. Baş.
baba, sana.
Ya ben
İlyas. Gel buraya gel. O buraya hayatta gelmez.
Buraları hele hiç gelmez. Baksana mis gibi.
Gel buraya gel buraya gel. Yaklaş.
Gölün karşısında oturmuşuz.
Yaklaş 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 arkada saklanacağım. Yaklaşsana bana.
Ya oturalım.
Oh, oraya dikkat et bak. Ayağın takılar. Sen çıkma, sen elbisen belli ediyor sarı renk ya.
Evet.
Dur.
Hiç belli etmiyor var ya.
O, o buraya gelmez.
Hiç gelmez. Orada bekliyor.
Bekliyor mu?
Evet çakal. Ay gel oturalım.
Aa, babanı gördü.
Aa, gidelim mi ya?
Hayır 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 hiçbir hiçbir hiçbir.
Kamerayı mı gördün? Vücudumu saklanamadın mı?
Nerede o?
Şunu da gördüm.
Orada da duruyor ha, hiç aramıyor.
Ee,
Duracaktım.
İstersen görüyorlar mı?
anlat bakayım bulabilecek misin? Kamerayı anlat bakalım.
Gören var mı?
Görürler görürler.
Bulabilirim, bulabilirim.
Emin misin?
Çünkü seni gördüm. Babişi gördüm.
Tamam şimdi onu. Tamam onları da bir bul bakalım.
Arabaya mı gidelim?
Nerede o?
Yatmam. <laughs>
İlyas orada, İlyas. Orada orada.
Burada duracağım.
Dur. Orada gidelim, orada eğlenelim mi? Aa, geliyor geliyor. Eğil eğil.
Gerçekten mi?
Evet evet geliyor. Geliyor. Yavaş yavaş o tarafa gitmene gerek yok. Biz ona hızlı koşarız zaten. Buraya gelirse. Dur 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 dur.
Bence.
Orada da bekliyor
Bak orada.
Bilgisayarda yaklaştırırsın.
orada. Orada babamla
Nerede acaba? Bir gel bakalım.
Hileci Hayır.
arıyorlar.
Hile. Hile değil mi arkadaşlar?
Nerede?
Gözün içinde kaldım şu anda.
Beni sanki gördü beni.
Abi bunlar...
E bir yere gitmiyor. Orada bekliyordur o.
Evet, hile yapıyor. Yapmıyor mu?
Evet.
Yani hile yapıyor.
Ay gitti sanki biraz. Eğil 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 eğil. Eğil.
Ne olur ne olmaz.
Eğil eğil eğil.
Oraya bakıyor.
Evet. <laughs>
Gördün mü seni?
Sen benim arkama saklan. Benim arkama saklan. Geliyor sanki.
Görüyor musun?
Gerçek yerini söyle.
Sen benim arkamda saklan, tamam mı?
Evet, sen...
Evet. Neredeler?
Direkt gözümde hala.
Buraya bakıyorsun. Allah bunu
Evet arkadaşlar.
Hile yapıyor.
Arkadaşlar görüyoruz, görüyoruz, görüyoruz.
Hileci. Ya hileci.
Arkadaşlar videoyu görüyorsunuz. Yaptım.
Hayır hayır hayır. Eğil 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 eğil.
Orada mı?
Evet.
Bakıyor mu?
Babam biraz uzağa götürüyor. Bakalım.
Götürüyor mu? Gittiler mi?
Daha yok orada.
Onu kandırmaya çalışır da. Ama o kanmaz. Hele ben hiç kanmam. Artık ben senin gizli yerini biliyorum. Ebe olsam direkt seni yakalarım.
Dur dur. Orada gitmişler sanki. Koşsak yetişir miyiz? Yetişiriz. Hadi koşalım. Koş İlyas.
Neyse ben gidiyorum, hadi bay.
Sobe.
Sobe doğru.
Ama aynı yere saklandınız.
Ee.
Baba, aynı yere saklandılar.
Yo, anne abim oraya saklandı.
Bir daha. Baba gel.
Nereye saklandılar ben bilmiyorum.
Ama babam beni götürdü değil o yüzden.
Ha, babam mı götür? Sen buradan gitmiyorsun ki.
Evet.
Bir yerde duruyorsun.
Burada baba.
Evet.
Hadi o zaman kamerayı kapatalım, sonra başka bir oyun oynayarız.
Hayır. Şimdi anne abim saysın.
Ebelemeç olma olmaz.
Ay çok yokuş burası, burada böyle olmaz.
Anne abi sen say. Sen say.
Yuvarlanı yuvarlanı kaçıyor.
Hayır bence yeter.
Yeter evet.
Hayır, anne abim sayıyor.
Yarım saattir koşuyoruz.
Terledik.
Anne abim sayıyor.
Hadi videoyu kapatalım.
Terledik terledik.
Ne oynayacağız?
Gerçekten terledik.
Ne oynayacağız?
Hayır.
Ha, bilmiyorum, bakarız. Masaya geçelim, biraz dinlenelim.
Biraz başka şey.
Tamam.
Hayır.
Birazdan yine oynarız.
Niye böyle yazır? Dur.
Ya kapatma.
Hadi ben kapatıyorum. Bay bay.
Hadi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ya kapatma.
Tamam, abone olmayı unutmayın.
Hadi bay bay.
Ya kapatma.
Tamam, tekrar şey yapacağız.
Devam edeceğiz zaten.
Devam.
Hayır. Bir anne abim de saysın öyle bitirelim.
<laughs> Bir anne yorulmuş bak. Biraz dinlensin sonra saysın.
Hayır.
Evet, biraz saysın ondan sonra. Dinlensin, biraz dinlensin gerçekten. Hadi gülerek bir şaka yaptığını söyle de kapatalım.
Biz orada oturuyoruz zaten.
Yoksa ağlıyor diyecekler bebek.
Ya baba. Ya
Bebek ağlıyor diyecek.
Hadi kapattım.
bitmesin. Ya.
Tamam, tekrar oynayacağız.
Hayır.
Ben...
Kapatma, ver bana. Bana ver.
Ama benim elbise su oldu.
Tamam, tekrar açacağız. Terledik terledik. Hadi bak bu açık. Buna ne izlemek istiyorsan söyle. Söylemek istediğin bir şey var mı bak?
Kamera, kamera, kamera ne diyeceksiniz?
Ne diyeceğiz?
Kameraya kamera ne diyeceğiz?
Dur bekle bekle.
<laughs> Kamera kameraya ne diyecek diyor. Böyle karşı karşıya tutuyor. Ne diyecek? Kanala abone olmayı unutmayın diyecek.